Mersin, Türkiye'nin en kalabalık onuncu şehridir. iki bin on üç itibariyle bir milyon yedi yüz beş bin yedi yüz yetmiş dört nüfusa sahiptir. Türkiye'nin güneyinde bulunan bir liman kentidir. Mersin Limanı, Türkiye'nin en büyük limanıdır. Kentte kültür düzeyi yüksek ve kültürel çalışmalar son derece yoğundur. Mersin ilinde okuma yazma bilenlerin oranı yüzde doksan dokuzdur. Mersin, üç yüz yirmi bir kilometre sahil şeridiyle Türkiye'nin önemli bir sahil kentidir. Mersin kıyılarının yaklaşık yüz sekiz kilometrelik bölümünü doğal kumsallar oluşturmaktadır. Önemli tarihi ve turistik mekanlara sahip olmasıyla son yıllarda turizm sektöründe adını sıkça duyurmaya başlamıştır. Mersin, kültürel renkliliğin zenginliği ile harmanlanmıştır. Doğal ve kültürel zenginliğin buluşması ile yaşam kalitesi yüksek bir kent ortaya çıkmıştır. Mersin Sinema Derneği'nin hazırladığı bu çalışma, İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı'nın desteği ile hayata geçirilmiştir. Kardeşimin Filmi projesinde Mersin'in farklı ilçelerinden on çocuk kamera arkasına geçerek bizlere hayatlarını anlatmışlardır. Çocuklar filmlerinin hem yönetmeni hem de oyuncusu olmuştur. Çalışmalar tamamen doğal ve çocukların kendi ürünüdür. Ne bir senaryo ne de kurmaca bir müdahale vardır.
İnsan bilmediğinden korkar ve korktuğundan nefret eder. Gelin hep birlikte birbirimizi kurgusuz, efektsiz, tamamen çocukların gözünden tanıyalım.
Her zaman oynarız buralarda. Onun için öğretmenlerimizle de bazen burada olurlar.
Projenin en büyük amacı, farklı sosyal çevrelerden çocukların birbirlerini tanımaları ve doğal halleriyle samimiyet kurmalarıdır. Şimdi hep beraber bu on çocuğun hayatına tanıklık edelim. Bakalım bize ne anlatacaklar.